AREN TV'den hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün mecliste yaptığı grup toplantısında Hamas ve İsrail ile ilgili yaptığı açıklamalardan dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İsrail'den sert tepkiler geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında bugün yaptığı açıklamalarda Hamas'ın terör örgütü olmadığını, halkını savunan mücahit bir grup olduğunu vurgulamıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında sarf ettiği sözleri hep beraber izleyelim. Ardından da İsrail'in açıklamalarını vereceğim sizlere değerli dostlar.
Toplantılar yapıyorlar. Son yaptıkları toplantıda yine bir araya geldiler. Tüm Batı Hamas'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Şimdi buradan sesleniyorum. Ey İsrail, sen bir örgüt olabilirsin. Çünkü bu Batı'nın sana borcu çok. Ama Türkiye'nin sana borcu yok. Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren, evet, bir kurtuluş ve bir mücahitler grubu.
Evet değerli dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın izlediğimiz videodaki sözlerinden dolayı İsrail Dışişleri Bakanlığı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Hamas'ın terör örgütü olmadığı yönündeki yorumlarının reddedildiğini duyurdu. İsrail Dışişleri Bakanı Sözcüsü Lior Hayit'in sosyal medya hesabında yayınlanan açıklamada Türkiye Cumhurbaşkanı terör örgütü Hamas'a yönelik sert sözlerini tüm kalbimizle reddediyoruz denildi ve şöyle devam edildi. Cumhurbaşkanı'nın terör örgütünü savunma girişimi ve kışkırtıcı sözleri bile tüm dünyanın gördüğü vahşeti ve mutlak gerçeği değiştirmeyecektir ifadeleriyle Cumhurbaşkanı'na yanıt veriyor. Ve değerli dostlar, İsrail'in Dışişleri Bakanı'nın açıklamasından sonra bir açıklama da İsrail'in Kültür ve Spor Bakanı'ndan geldi. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hamas terör örgütü değildir, kurtuluş örgütüdür, mücahitler grubudur açıklamasına sert tepki gösteren İsrail Kültür ve Spor Bakanı Miki Zohar, Erdoğan terörü destekliyor. Artık Türkiye ile ilişkilerimizi yeniden hesaplamanın zamanı geldi ifadelerini kullandı. Evet değerli dostlar, İtalya'dan da bir açıklama vardı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını mide bulandırıcı olarak nitelenmişti İtalya Başbakan Yardımcısı değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.